Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Gene bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Son dönemde engelli limitiyle muafiyetli araç alımı ile alakalı çok fazla soru geliyor sizden. Özellikle iki aracı kıyaslıyorsunuz. Hangi aracı almalıyım, hangisinin motoru şanzımanı daha iyidir diye ve SUV araçlar üzerinden biraz daha fazla soru geliyor. Bu videoyu o arkadaşlar için çekiyorum. Engelli limitiyle hangi SUV araç alınır? Bu videomuzun konusu o. Videoya başlamadan, listeme başlamadan önce şunu da eklemek istiyorum. 450.000 TL'lik limit engelli arkadaşların ihtiyacını karşılamıyor. Bu limitin tekrar güncellenmesi gerekiyor. Çünkü engelli bireyler geniş iç hacme ihtiyaç duyuyorlar. Geniş bagaja ihtiyaç duyuyorlar. Şu an ben size sayacağım listede genelde B sınıfı araçlardan bahsedeceğim biraz daha. Şöyle düşünün, engelli bireylerin ekstra ekipmanları var. Tekerlekli sandalye olsun veya koltuk değnekleri olsun, biraz daha geniş yaşam alanına ihtiyaç duyuyorlar. Yani minimum D sınıf araca ihtiyaç duyuyor bu arkadaşlar. Hem de bu insanlar bu araca rahatlıkla inip binebilmeli. Devletin bunu da hesaba katıp yeni bir güncelleme yapmasını ümit ediyoruz. Muhtemelen güncelleme olacak. Bu sene içerisinde olur mu tam emin değilim ama sene sonunda bir güncelleme bekleniyor. Çünkü gerçekten 450.000 TL altında normal bir araç kalmadı. Hep küçük sınıf araçlar var arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan listeme başlıyorum. Listeme Dacia ile başlıyorum arkadaşlar. Dacia'da Sandero var. Sandero'nun da iki ayrı versiyonu var. Bir Stepway versiyonu, bir de normal versiyonu. Normal versiyonu Prestige donanımlı 1.0 Turbo Xtronic, yani CVT bir şanzıman var. Dişli yok. Sonsuz bir vites var bu şanzımanda. 90 beygirlik motorda Mart ayında 382.900 olan liste fiyatı 386.900 TL Nisan ayında. Yani bu aracı alabiliyorsunuz. Eğer ki siz biraz daha böyle tabii SUV bakıyorsanız crossover görüntüsü isteyeceksinizdir. Stepway görüntüsünü yani. Hafif yerden yükseltilmiş çamurluk dodikleri vesaire var. Bu araçta da Comfort var, bas paket, Prestige var, full paket. Comfort alırsanız 1.0 turbo beslemeli Eco G motor, yani LPG'li motor 100 beygir gücünde 372.900 TL bu aracın liste fiyatı. Prestige donanım full paket almak isterseniz de Xtronic gene CVT şanzımanla 90 beygirlik versiyonunu 434.000 TL'ye alabiliyorsunuz. Dacia Sandero almak istiyorsanız tabii ki benim tercihim burada Stepway ve full paket, Prestige paket olacaktır. 434.000 TL'de o aracın liste fiyatı. Dacia grubunun bir de büyüğü var, Duster. Aslında listeye baktığımızda SUV kimliğini bize biraz daha yansıtan araç Dacia Duster. Diğerleri biraz daha crossover. SUV dememiz çok fazla doğru değil. Çünkü hemen hemen hepsi B sınıfı hatchback kasanın şasisi üzerinde, altyapısı üzerinde yükseltilmiş, hafif böyle süspansiyonlarına işte ekstra yaylarla, çamurluk dodikleriyle biraz arazi görünümü katılmış araçlar bunlar. Dacia Duster ama arazi kabiliyeti olan gerçek bir arazi aracı diyebiliriz. En azından liste içerisinde. Duster'ın arkadaşlar Comfort donanım bas paket 1.0 turbo, gene Sandero'daki motorla aynı 90 beygirlik versiyonu 4x2 Olanı 395.000 TL liste fiyatı var. Eğer ki siz LPG'li bir Dacia Duster almak istediniz, ekonomik bir Dacia Duster almak istediniz, o zaman 100 beygirlik 4x2'lik versiyonu manuel şanzıman bu 433.000 TL. Prestij donanımlı gene manuel şanzıman ama full paket Dacia Duster almak istediğiniz LPG'li 455.000 TL oluyor. 5.000 liralık limitle listeyi aşmış oluyor. Ama bazı bayiler 5.000 lirayı elden alıp veya kampanyalı indirimli olarak bu arabayı 450.000 TL'ye veriyorlar. Bunu da söyleyeyim. Otomatik şanzıman istediniz mesela EDC'de. Duster'da EDC kullanılıyor. Sandero'da CVT şanzıman vardı. CVT şanzıman biraz daha sorunsuz ve sportiflik hissiyatı EDC'ye göre biraz daha zayıf ama sorunsuz bir şanzıman CVT'de alınır. EDC çift kavrama bir şanzıman. Vites geçişleri çok daha pürüzsüz. Yakıt tüketimi de biraz daha düşürüyor haliyle manuel vitese göre. Ve 150 beygirlik EDC şanzıman gerçekten güzel. 480.000 TL liste fiyatı var. Gene bunu ben listeme alma sebebim bazı arkadaşlar bu aracı aldık diyorlar. Yani bazı bayiler elden para alıyorlar. Bu yasal değil. Bunu baştan söyleyeyim. Yani liste fiyatının üzerindeki olanı elden alması bayinin geri kalanını araç gideri olarak göstermesi yasal değil. Çünkü bayi bu aradaki fiyatın vergisini devlete vermiyor. Burada bir vergi kaçırma durumu var. Bunu da bilin. Listenin devamında Koreli var. Hyundai Bayon. 1.4 atmosferik MPI diye isimlendirilen Jump donanım manuel şanzıman 362.700 TL arkadaşlar. Hyundai Bayon'un Jump'ın otomatik versiyonu 397.500 TL. Hyundai Bayon'un Style otomatik dolu paketli otomatik versiyonu 432.450 TL. Gene Hyundai Bayon'un artık Style de size yetmedi. Gırtlak dolusu istiyorsunuz. Elite donanım alırsınız 438.950 TL. Bu araç donanım olarak sizi memnun edecek. Hyundai Bayon'da 1 litrelik turbo beslemeli bir motor vardı. Aslında geçtiğimiz aylarda bu limit içine giriyordu. Bu Nisan ayıyla beraber limit dışına çıktı. 465.000 TL liste fiyatı var. DCT şanzıman mesela, bu da çift kavrama. Yani yukarıda Dacia Duster'da EDC dedim. Buradaki DCT ile aynı mantıkla çalışıyor. İkisi de çift kavrama. İşte isimlendirmeleri farklı. Ufak tefek teknoloji farklılıkları var. Yani çift kavrama şanzıman sürüş esnasında kullanıcısını biraz daha memnun eden şanzıman. Özellikle piyasada çift kavrama şanzımanlar biraz daha fazla tutuluyor. Daha çok seviliyor. Ama maalesef liste dışında. Peki liste içine giren bu 1.4 nasıl diyeceksiniz? Klasik atmosferik bir motor arkadaşlar. Yakıt tüketimi öyle yeni nesil araçlar gibi çok düşük değil. 6-7 litrelerde şehir içi, belki daha da fazla yakıt tüketimine ulaşırsınız bu araçla. Tabi ekonomik sürerseniz 6 litrelerde kalırsınız. Çok daha aşağı inmeniz çok olası değil. Özellikle otomatik şanzımanla. Otomatik şanzıman ise tam otomatik bir şanzıman. Tork konvertörlü bir şanzıman var bu araçlarda. Yani bu aracın otomatiğinden çok fazla sorun yaşamazsınız. Ama yeni nesil çift kavramalar gibi değil. Eski nesil kötü otomatikler gibi de değil. Arada kalmış güzel bir otomatik şanzıman aslında. Kia'da da Stonic var. Zaten fabrikanın bir kapısından Hyundai, diğer kapısından Kia çıkıyor. Yani o kadar parçaları ortak bu araçların.
Gene Kia'da 1.4 litrelik aynı motor olan 100 beygirlik atmosferik aracı almak istediğiniz Cool donanım, manuel donanım almak isterseniz 395.000 TL. Cool'un baz paketin otomatik şanzıman almak isterseniz 450.000 TL. İşte business pakete geçerseniz, biraz daha dolu paket, hatta orta paketlere geçmek isterseniz 480.000 TL oluyor aracın fiyatı ve limit dışına çıkıyor. Geçtiğimiz ay Stonic limit içine giriyordu. Stonic Bayon'dan neden pahalı diyeceksiniz. Aslında Bayon Hyundai'nin bir tık küçük sınıfı, i20'nin biraz yükseltilmişi. Stonic Hyundai'de Kona'nın birebir rakibi diyebiliriz. Kona tabi limit dışında kalıyor. Kona'da hiçbir modeli hatta limitimizin içine girmiyor maalesef. Stonic'te almak isterseniz arkadaşlar, biraz daha ekonomik olsun derseniz 1.2 litrelik 84 beygirlik manuel Cool aracı 380.000 TL'ye alabiliyorsunuz. 1.0'lık versiyonu var. Bir de manuel olarak alabiliyorsunuz. Bu 1.0'lık motoru güzel ama manuel olması biraz handikap. 395.900 TL'ye de 1.0 manuel Stonic'i alıyorsunuz. Volkswagen'den çok fazla soru geliyor. T-Cross vesaire diğer SUV'leri listeye giriyor mu diye. Maalesef Volkswagen T-Cross limit dışında kalıyor. Manuel Life donanımı 475.000 TL. Ha ama elden veren bayiler vardır, orasını bilemem. Liste fiyatı limit dışında, yani alınmıyor bu araç. Opel'de bir aracımız var arkadaşlar. Crossland 1.2 benzinli, 130 beygir, manuel şanzımanlı Essential modeli 450.000 TL. İşte manuel olması bir handikap. Bu aracın otomatiğini almak isterseniz de aynı aracın aynı donanımlı otomatik versiyonu 520.000 TL arkadaşlar. Arada 70.000 TL fiyat farkı var. Şanzıman bu kadar etkiliyor işte fiyatı. Bu kadar olmaması gerekiyor ama etkiliyor maalesef. Yani liste bu şekilde. Liste kalabalık değil. Liste çok az. Hatta gün geçtikçe, aylar geçtikçe bu liste daha da azalıyor. Geçenlerde ben bir video yayınlamıştım. Orada tam sayıyı söylemiştim ben. Limit içinde alınabilecek araçları o videoda göz atabilirsiniz. Mayıs ayı gelecek. Muhtemelen buradaki bazı araçlar da limit dışına çıkacak arkadaşlar. Eğer ki güncelleme gelmezse, tekrar söylüyorum. Yıl sonuna doğru bir güncelleme bekleniyor. Yıl ortasında ekstra bir güncelleme beklenmiyor. Bu listede arkadaşlar mesela Stonic'in Cool otomatiği 450.000 TL. Muhtemelen yeni ayla birlikte bu da limit dışında kalabilir. Hyundai Bayon'un full paketi mesela gene limit içinde ama yeni fiyatlarla beraber Hyundai Bayon olsun, Dacia Sandero'nun full versiyonu. Belki bu çıkmaz ama tekrar indirebilirler ama bu araçlar da limit dışında kalabilir. Evet, listeyi bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.